Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber böyle hani videoda ben şu an canlı tabii ki takip ediyorum ama canlı yayın açmaya da çok vaktim olmadığı için biraz böyle savaşı değerlendireceğiz arkadaşlar. Şu an için yavaş yavaş tabii ki bayağı büyük bir savaş döndü. 1254'ün KVK'sı 1254 burada, yani 1254 krallığı yanına iki müttefik almış ve şöyle de tam ekran yapayım bunu. Karşı taraf 5 kişi. 5'e 3 bir KVK ama TR tarafı yani 1254 tarafı süpüre süpüre gidiyor arkadaşlar. Yani gerçekten böyle çizgi hat halinde çok kalabalık bir savaş izliyoruz. Gerçekten güzel, muazzam bir savaş dönüyor. Hem burada biraz savaş hakkında muhabbet edelim. Hem şöyle açık alan hakkında muhabbet edelim. Şimdi mesela bu açık alan savaşlarında işte en sevdiğim KVK'nın belki de en çok sevdiğim savaş stili bu yani. Alanda bayrak yok, kaçabileceğim bir yer yok. Er meydanı yani burası. Bayraklar daha temas etmedi. Herkes ortada böyle birleşip savaştığı bir alan burası. Ben hani genelde tam bu dakikalardan hoşlanıyorum. Yani güzel oluyor gerçekten savaşlar. Çünkü bayraklar temas ettikten sonra yavaş yavaş o savaş biraz durulmaya başlıyor ister istemez. Hani veya oyuncular hızlı bir şekilde kaçıyor geliyor falan. Böyle bu tarz bir kalabalık bir savaş oluşması muhtemel olmuyor genelde. Ama ya tabii ki belli Imperium KVK'larında olur ama gerçekten şu savaş gördüğünüz gibi muazzam bir savaş. Şimdi 1254 burada 2'ye 1 yapıyor. Şu anda onu söyleyebilirim. İki tane krallık, daha sonra 3 krallık da olabilir burada tabii de. Hani iki kampa karşı savaşıyor şu anda. İki kampa karşı tek kamp olarak savaşıyor. Zaten istediği savaşı şu anda bence yapıyor şu an 1254 tarafı. Ve 2'ye 1 at, ya iki kampa karşı tek başına olduğu halde şu anda hala yani dövüyor gibi gözüküyor. Yani şu anda dövüyorlar arkadaşlar. Genelde açık alanda gördüğümüz komutanlara baktığımız arkadaşlar, ben hani genelde gördüğüm komutanlara bakarsam şöyle Nevski zaten full var gibi. Ziyankyu çok var. Yani komutan bakımından Boudicca eskiye göre arttı. Gerçekten Boudicca hakkında şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Güzel bir komutan. Biliyorsunuz ki Janna geliyor. Janna yani açık alanda çok güzel olacak. Eğer dedikleri skill'ler doğruysa, ki doğrudur muhtemelen. Hani iki kere alan skillini iki kere vurma gibi bir şansı var. Bazıları yorumlara şey falan yazmışlar. Hani Cengiz Han'la iki kere vurur diyorlar da arkadaşlar öyle bir şey olmaz. Çünkü skill'de şey yazıyordu. 10 saniyede bir atabilir bunu diyordu. Onun için hani Cengiz Han'ın iki kere skill atması bir anlam ifade etmiyor. Benim öyle yani hatırladığım kadarıyla 10 saniyede bir atıldığı için. Ama ona rağmen çok güçlü bir komutan. Bence yani Janna birinci komutan, ikinci komutan diyelim ki Nevski. Sonra mesela şöyle düşünelim. Janna attı skillini, Nevski attı. Defansını kırdı. Janna bir daha attığı için yani Nevski'nin ikinci olmasında hiçbir sıkıntı yok. Veya yani Ziyankyu Ziyangyu ikinci komutan olur mu bilmiyorum. Yani 900 zaten o çok mantıklı gelmiyor ama Nevski ile falan çok göreceğiz alanda. Tek süvari çıkanlar için güzel bir kombin olacak gibi duruyor. Evet. Ondan da bahsettik bir yandan. Genelde Ramses falan da görüyorum aralarda. Ramses'te görmemizin sebebi, evet oyunda şu an dondu. Ramses'i görmemizin sebeplerinden biri de şu arkadaşlar. Yani gerçekten beceri hasarını az yemesi güzel. Boudica ile falan kullananlar da var biraz. Böyle hani alanda az beceri hasarı yiyeyim diye. Ya düşünün o kadar sağlam savaş oluyor ki daha yeni mesela bağlantı koptu attı. Evet, bu bak, savaşı izlemesi de keyifli şu an. <laughs> Rise of Kingdoms'ı güzel yapan bu işte arkadaşlar. Yani bu savaş olayı gerçekten keyifli bir olay. Yani stres atıyorsunuz ama yani buradaki giden üzgün suratlarla buradaki gidenleri kıyasladığımızda neredeyse 2'ye 1'den bile fazla. Yani 3'e 1 diyelim. Mesela buradan 3 kişi gidiyorsa diğer taraftan 1 kişi gidiyor. Bayağı sağlam dövüyor şu an alanda TR tarafı. Ya bu da şunu gösteriyor. TR tarafında oyuncuları gerçekten hani balinalardan oluşan bir ekip o taraf çoğunlukla. Tabii ki bu krallıkta şu anda bizim biliyorsunuz ki 2230'un oyuncularından bir oyuncu da var burada. İsmini şimdi vermeyeyim, o kendini bilir. Orada da oynuyor, burada da oynuyor. Burada da o savaşıyordur muhtemelen. O da Imperium'u çünkü tatmak istedi. Yani her oyuncu ister istemez bir iki hesabı vardı adamın. Birini buraya getirdi, öbürünü orada. Bir KVK'lık, iki KVK'lık burada deneyim sağlamak için. Ve zaten mesela Imperium KVK'larında da eğer teknoloji fullüyorsa adam gerçekten değiyor. Yalan yok. Eğer gerçekten sağlam böyle savaşlar döndüğünü düşünün. Adam yatırdığı paranın karşılığını alıyor. Ama bir B krallığı, bir C, bir D krallığında belki bazen alamayabiliyor. Bazen güzel savaşlar tabii ki orada da dönüyor. Güzel eşleşmeler olduğunda. Ama Imperium'larda her halükarda bir savaş dönüyor arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten yani iki tarafta aktifler oyunculardan oluşan genelde krallıklar. Gene süpüre süpüre giden bir 1254 görüyoruz. Gerçekten alanı adamlar şuradan şöyle bakın, alttan da buradan toplaya toplaya gidiyorlar. Adamlar kapısına mı geldik bu arada? Adamların bayrağına gelmişler bu arada. Evet, TR tarafı. Böyle uzaklaştıracağım. Neredeyiz şu anda? Evet, tam şurada oluyor savaş. Kapıya çok az kalmış. Yani şuradan çıkmışlar, buraya kadar ittirmişler arkadaşlar. Görünen kısımda.
Bir tarafı bu aşağıdan nereye gidiyor? Kaleye falan destek mi atmıyor? Buraya gidiyorlar tek. Evet. Şu anda zaten arkasına rüzgara alan 1254 tarafı karşı tarafı çok pis hezimete uğratıyor. Muhtemelen arkadaşlar bu taraf benim hani tahminim çok fazla free to play oyuncudan oluşuyor. Yani bir 1254 kadar pay to win oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Bu da onun farkı diyelim. Tabii ki biraz daha kalabalık ve aktif, yani şöyle diyeyim, organizeler. Bir de hani 1254 gerçekten ya, tek vücut savaşı. Şu an yani adamlar böyle kafasına göre değil. Hep beraber vura vura ilerliyor adamlar yani. Mesela bu tarafta iki kamp savaştıkları için bir de çok böyle hani tam organize olduklarını düşünmüyorum. Bir de gerçekten hani o şey farkı da hissediliyor yani. İki tarafın balinası farkı. Mesela iki kampı toplasan belki 50 balinası çıkar ama 1254'ü belki de 200 tane balinası var. 200-250 tane balinası var yani adamların. Çünkü balina oyuncular genelde bu tarz krallıkları tercih ediyor şu an için. Ve 1254 şu an en son baktığım kadarıyla şu anda güç olarak da birinci sırada yer alıyor. Kill olarak da iyi durumdalar. Şu anda favori krallıklar arasında. Onun için adamlar 3'e 5 atıyor. Yoksa bu savaşı yapamazlardı. 4-4 olsa bu savaşı yapamazlardı. Ama böyle giderse bu savaş bilmiyorum hani ne kadar sürer. Yani gerçekten 1254 adamların bayrağına kadar girdi. Burada bayrakta önde TP olup savaşan bir adam var. Bunların yani şu oyuncular mesela 3 milyon, 4 milyon milyar killeri olan oyuncular. Bu da korkudan kalkan basmış. <laughs> Ama bu zaten kendi bayrağında değil mi ya? Peak. Evet, kendi bayrağında adam bir ara kalkan falan basmış olabilir yani. Korkudan bilmiyorum. Kalabalığı görünce karşısında bir paniklemiş olabilir. Evet, TR 1254 tarafı süpüre süpüre gidiyor. Peak'in oyuncular artık önüne TP'li aslında ama ben bir yerlere gidenler var. Ha, bayrak atıyorlar bir yandan. Ve hatırladığım kadarıyla 1254 şu anda zaten çizgililerin SV birliği var. TR var. Bir de G3 birliği mi var onlarda şu an? Böyle koalisyonlara bir bakalım kısaca.
SV, Liv, G3 diye de bir birlik daha var bunlarda. Bu birliği hatırlamıyorum ama yeni mi geldi acaba bunlar? Yani bu birlik yoktu sanki bunlardan. Liv'i hatırlıyorum. SV ve TR zaten bu üçü vardı. Bir de G3 diye bir birlik var. 4 tane sağlam 13 milyar üstü birliği var adamların. Gerçekten güzel. Muazzam. Diğer tarafın koalisyonu ne durumda? Ya buranın. Buranınki bak 14, 13, 4, 2. Şimdi buranın 14, 13 düşünelim. Bunlar bir de bunlar var. Bunlar daha henüz çok kendini gösteremedi. 14, 13. Bunlarınki kaç kaç? 14 var. Diğer bir tanesi yok. Acaba bunların da normalde olması gerekiyor herhalde. Bunların diğerleri nerede acaba? Yani aslında baktığında güçler eşit. Yani mesela burada 13, 15'ten 13'e kadar falan ya. Burada da mesela 14 var, 14 var, 13 var falan. 4 tane birlik muhtemelen çıkar buradan hani topladığımızda. Ama dediğim gibi balina farkından dayak yiyorlar arkadaşlar. Gerçekten bakın şu adamlar hala daha ilerliyor. TR'yi yani sabahtan beri dövüyor adamlar yani. Döve döve gerçekten mazluma çevirdiler adamları. <laughs> Böyle bir yani göç fulyası gibi ilerliyorlar. Kapılarına kadar daha gidecekler diye düşünüyorum. Yani onlar da kapıdan geldiği için sürekli daha TP olamayan oyuncular var. Şimdi bunların hatası şurada. Bunlar şimdi A kral. Hadi Imperium'a A krallığı sonuçta bu karşısındakiler de. Yani niye böyle bir şey yapıyorlar? Yani bunların bir toplanma noktası belirleyip o noktada topla. Mesela şöyle gelip gelip dayak yiyorlar. Yani duvar çarpar gibi geri dönüyor. Bakın bu gidiyor, dayak yiyor. Bunlar gibi dönüyor. Yani şurada bir toplanma noktası belirlersin. Yani bunu en kötü bir C krallığı bile, B krallığı bile yapar. Ne bileyim bunlar niye böyle yapıyor? Hani böyle bot gibi adamlar. Gidiyor gidiyor dayak yiyor. Gidiyor gidiyor dayak yiyor. Bir toplanma noktası belirlersin. İyi bir toplanma sağladığın zaman da karşı dövmeye başlarsın zaten. Ha burada kalabalıklaşmaya başlamışlar gene ama kötü değiller sayıları. Evet. Bakın bizim dediğim arkadaşımızı görüyor musunuz? Bak ismini direkt <laughs> Karate Kamil'i biliyorsunuzdur zaten. Şu an 2230'un kralı zaten. Adam burada savaşıyor bir yandan. Imperium'da savaşmak istedi. Tabii ki bu hesabını tekrar getirecek bizim krallı ama iki hesabı vardı. En azından bir hesapla bizim krallıkta oynarken bir hesabıyla da şu an burada oynuyor. Evet şu anda şey tarafı ilk, ya izlemesi gerçekten keyifli arkadaşlar. Seyir zevki güzel bir Hani insan, bazıları hani Imperium'da oynamayı keyifli buluyor ya, bu yüzden buluyor ama tabii ki free to play oyuncular için de böyle zor işler arkadaşlar. Yani mesela şu dediğim gibi Reap tarafı bir tık daha bence free to play'in daha fazla olduğu bir krallık. Onun için karşı koyamıyorlar yani. Bir de 1254 burada dediğim gibi tek krallık. 4 birlik ama tek krallık olmanın verdiği bir kampta bir krallık olduğu için daha organizeler arkadaşlar. Gerçekten şu an belki güç dengesi olarak baktığında kafa kafaya girseler belki eşit çıkacaklar ama ya burada gerçekten 1254 çok fazla sağlam kesti yani, öyle diyebilirim. Evet, şu an ufak ufak böyle dengeliyorlar gibi gözükse de gene hala dayak yiyorlar. Hala dayak yiyorlar yani. Evet, gerçekten 1254 burada istediği keyif aldığı savaşı bence şu anda alıyor ya. Yani şu anda mesela 1254 çok keyif alıyordur bu savaştan. Diğer taraf için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Diğer taraf iyi dayak yiyor. Adamlar artık diyorum ya bayraklarını falan geçtiler. Ama artık burada da fazla takviye alabileceğini düşünmüyorum 1254'ün. Yavaş yavaş buradakiler de ölecektir diye düşünüyorum. Bir zahmet öyle olsun. Abi ölene kadar da gene vereceği hasarı, zararı verecektir. Vallahi güzel gidiyorlar. Hala da arkadan gelen TR'nin oyuncuları ufak ufak. Ya hala diyorum ya yani bayrak balansı koptu. Bakayım şöyle. Kapıyı aldılar. Şuraya değmiyor. Şuraya bir bayrak atması lazım. Bunlar kim? İlk tarafı değil mi? Hemen şuraya bir bayrak atması lazım. Yani Reap tarafı bu. Anladım. Bunlar farklı. Bunlar anlaşamamışlar. Tahminim yani böyle bayrak konusunda tam böyle ne bileyim istenileni sağlıklarını düşünmüyorum yani. Tam yapamamışlar o istediklerini. Bir anda kapıyı alıyorlar, bayrak <laughs> şey düşüyor. Evet, artık yavaş yavaş burada önde kalan kısımları ufak ufak kesiyorlar ama hala diyorum ya akıyor adamlar. Yani tam böyle daha bitirmeleri belli bir süre alacak. Ama yavaş yavaş bu Reap tarafının burada üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü artık adamlar şehirleri burada. Bir zahmet dövün yani. Bir zahmet döv adam. Yani şehrine gir çık, öldü, öleni çıkar çıkar döv. Evet, şu an 1254 tarafı artık burada yavaş yavaş eriyor.
Burada bir de hapsetme kullanıldı. Zaten bu KVK'larda rastgele TP sıkıntı. Adamlar bırak rally swarm atar yani. Belli bir gücün altındaysan. Ve hala burada savaşan oyuncular var yani. Hala önde savaşıyorlar. Evet. Yavaş yavaş artık Reap tarafı bayağı sağlam dövmeye başladı. Yani tabii burada geri çekilme diye bir şey artık yapmaz. 254 savaşabildiğini savaşacak. Burada bir murder ball yapmaya mı çalışıyorlar şu an şu kısımda? Ona rağmen hala adamlar tam çok hızlı bir süpürmeleri gerekirken hala bayağı uğraşıyorlar ya. Ha bir de mesela bu tarz durumlarda arkadaşlar krallığınızdaki oyuncuların şöyle bir savaşta düşünün. Alancı komutan kasması çok önemli. İşte Guan'ıdır, Yiseong'udur, CPO'sudur, Ziyangyu'sudur, yani Yiseong'udur. Bu tarz komutanlar işte burada çok önemli. Yani alan vurduğu zaman bütün komutanlar, yani çok fazla alan vuran komutanınız varsa Osiris maçlarında da bu öyledir. Çünkü açık alan savaşlarında alan vuran komutan her zaman daha avantaj sağlar. Burada da onun avantajını görebilirsiniz. Yani eğer alan vuran ya komutan çok kasan oyuncusu varsa. Şimdi biz mesela 2230'da insanlara diyoruz ki mesela şu komutan kombinlerini kasın. Bu komutan bir ara bir liste atmıştık. Tabii ki o zaman da gene güncellenir. Yeni komutanlar geldikçe ister istemez güncelleniyor onlar. O ikiler kasıldığı zaman gerçekten krallığınızda o farkı hissettiriyorsunuz. Biz açık alanda mesela bizim krallığımız da 2230'da çok güçlü. Kendi alanında yani kendi bulunduğu kısımda. C krallıyız. C krallıkları arasında alanda çok kuvvetli, sağlam savaşan bir krallık. Şimdi burada o da çok önemli arkadaşlar. Gerçekten alancı komutanın olması. Fatih Sultan Mehmet Han'ın mesela şu an görüyorum arkalarda çok fazla onun skill efektli sesleri de geliyor. Çok fazla kullanan var mesela o yüzden. Çünkü o alanı vurması önemli. Evet, Kamil de burada hala savaşıyor arkadaşlar. Arada görüyorsunuzdur. Voidikasıyla. Adam ölmemiş hala. <laughs> Hala aralarda savaşıyor. Bilmiyorum 6 kıta mı artık kaç kıta savaşıyorsa.
İnşallah Kamil'le de bir zamanımız olduğunda 2230 ile alakalı Kamil'i konuk edeceğiz arkadaşlar. 2230 ile alakalı 2230 ile alakalı bir göç videosu çekme planımız var. İnşallah bir ikimiz de işlerimizi bir ayarlayıp buluşabilirsek onu çekmeyi düşünüyoruz yani. Ben mesela göç edecek bir oyuncu gibi Kamil'e sorular soracağım krallıkla alakalı. O da cevap verecek. Yani ben sanki sizin adınıza sorular soracağım yani. Ya bu videonun altına da ya izleyenler varsa veya şey yapanlar varsa böyle hani göçle alakalı sormak istediğiniz aklınıza kalan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onlardan da hani şey sorular varsa böyle hani benim aklıma gelmeyen sorular varsa oradan da sorarım gene sizin için. Kamil'e. Evet. Şu anda artık yavaş yavaş TR yani 1254'ün burada bittiğini görüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş bitiyor. Diğer taraflarda neler oluyor? Şimdi benim bildiğim kadarıyla şura müttefikti. Bura zaten savaşamıyor. Bunlar da şu an 2'ye 1 atamayacağı için buraları kapatmışlar. Bak çıkmamış. Akıllı adamlar ha. Buraya çıkmamışlar. Çünkü çıksalar burada onlar da 2'ye 1 atacak ama 2'ye 1 atacak kadar güçlü değiller. Onu biliyorlar zaten. Defansif kaleler atıyorlar. Şu anda bunlar da defansif bir hat oluşturuyor. Yani adamları içeri sokmamaya yönelik. Bunlar da 1254'ün müttefiği arkadaşlar. 1254 diyorum ya, daha burayı dövüyor. Daha 3 kamp daha var. Onlar da muhtemelen dövebilecek güçte yani. Ama burada 75 var. 75 var. Evet şu anda müttefiklerinden burayı tutacak. Şu ara kapı açtıktan sonra zaten şurada müttefik. En azından bu buraya destek verebilir. O zamana kadar orayı tutabilecek mi bakalım. Yani adamlar full savunma yapacak o aşağı hatta. Savunma cephesi yapmışlar orayı. Burada da bekledikleri şey 1254 burayı pushlar diye bekliyorlar herhalde şu kısmı. Sonra bura açıldığı zaman buralara falan girer gibi düşünüyorlar. Bence şu anda 1254 kale atımına baktığımızda agresif kaleler. Adam direkt bak buradan bayrağını hızlıca getirebileceği bildiği halde agresif kale dizilimi. G3, TR, Riponların, Pikonların ve şu birazdan patlar muhtemelen. 1254 buna izin vermeyecek gibi duruyor. Çünkü bayrağa ulaşmış. Bayrağa ulaşmış arkadaşlar. Birazdan oraya herhalde gelir ki kendileri de patlatabilir. Şurada ortaya bir tane SV kalesi atmışlar. Bu da hemen şu iki kalenin karşısına. Gene diyorum ya agresif yani. Şuranın ilerisinde olan kaleler agresif oluyor. Daha agresif gözüküyor. Liv tam bu ortaya atmış. Buradan hani sağlı sollu şu kapıları kontrol etmek amaçlı güzel bir kale. Yani kale atımları çok güzel 1254'ün. Burada defansif yönden baktığımızda da diğer şu elemanlar da iyi. Bence şu burayı full kale doldurmalar güzel olmuş. Hani zaman gelir savaşırlar. Zaman gelir. Çünkü 2'ye 1 atacaklar bunlar da görünen o ki. Zaman gelecek savaşacak. Zaman gelecek kalesi bir günde yanıyor ya mesela. Biraz ara verir. Kale yanar sonra tamir ettirir gene savaşır falan. Artık direnecek yani adam orada.
Evet, böyle güzel. Yani şu an için güzel gidiyor. 34'te buraya hizalı şöyle daha alt tarafın agresif kalesi atmış. Fakat zamanla burayı tabii ki şu Liv kalesi sayesinde, SV kalesi sayesinde buraya baskı kurabilirler. Daha yani diyorum ya, kaleler bitip bayraklar şey olduğu zaman şuradaki bir TR ve 1254 üstünde olacak kesin gibi duruyor bence. Kalelerin dizilimi bence bakınca. Peak'in bayrakları şu an nerede? <clears throat> Onlar da şeyin kalesine değmek üzereler. G3 kalesine değmek üzereler arkadaşlar. Tabii ki burada G3 bayrak atmış. Hem bayrağı diyecek hem kaleye. G3'ün de oyuncular çok sağlam ya. Evet. Şimdi bakın TR 1254 tarafı burada artık 1254 muhtemelen çoğunluğa dedi ki şurada birikin dedi. Şimdi burada bekleyen oyuncular var bakın. Ha, ileri gidenler de var. Bunlar tabii söz dinlemeyen her krallıkta olur ister istemez. O kill kasayım, kill kasayım diye ekip. Şurada bir savaş var. Yani bir tık böyle artık iş kile döndüğü için mesela çok dayak yiyor burada. 1254'ün bakın çok fazla kaybı var. Buradan bir tık artık geri çekilip bence şurada bir toplanma aşamasına girmeleri lazım. Ya burada toplanacaklar. <clears throat> Ama TR en azından onu biraz daha yapabiliyor. Mesela bakın burada ufak tefek artık toplanmışlar. Şu an diğer taraf toplandı artık. Yani biraz daha öndeler. Dövebiliyorlar rahat. Yani şehirleri geldi adamların. Onun için daha rahatlar. Ama bakın çok fazla ölü veriyor 1254 tarafı. Şu an için. Evet. Yani durum bu şekilde. Ben şimdi bu KVK'nın bu savaşları bilmiyorum. Erken biter mi? Ne kadar şey olur? Daha hemen bitecek gibi de durmuyor. Güzel bir savaş döneceğe benziyor. Özellikle bu kısımda. Biliyorsunuz ki ben bunu canlı yayın açmıştım izleyelim diye. Bu şeyler açılırken kimse TR'nin karşısına çıkmamıştı. Sadece şurada güzel güzel de olsa biraz savaş izlemiştik burada. 68 tarafında. Ama buradaki savaş tadından yenmez bir savaş olacak. Gerçekten bence kalelerin konumlarına baktığımda kalelerde şu kaleler zaten bitecek. Şu kale biter. Yani bunlar falan biter. Şura biter muhtemelen. 34'ün kaleleri full bitecek. Şeyin kaleleri de birbirine böyle yakın olması iyi. Sadece Liv'i biraz uzatmışlar. O da değil mi ya? Hani burada bu kesici nokta. Kale çok iyi atılmış. Ya burada mesela adamın şuradan çıkacağı bayrağı hemen bu Liv'den çıktığın bayraklarla hızlıca kesebilirsin. Şu VPR de herhalde şeyin ya. VPR TR tarafın, ha 54'ün evet. VPR 54 tarafının kalesi. Tamam. 1254'ün kalesi. Bu ikisi. Bunlar da diğer şeylerin, düşmanların kalesi. Biraz arkaya böyle kale atmak mantıklı. Güzel, güzel atılmış yani. Mesela diğer taraf o kadar hani aşırı ekmemiş. Şuralara falan kale atmamış mesela. O da tabii ki adam yani ona cesaret edemez. Burada aslında adamların amacı şu. 1254'ü bence pushlayamayacaklarını, hani kolay pushlayamayacaklarını bildikleri için en azından hani kafa kafaya biraz savaşalım. Belki sonradan da geri çekiliriz. Yani hatta mesela kale dizmişler. Mesela şey tarafında öyle bir kale dizimi yok. Klanında. 1254 kendine güveniyor. Ama bu taraf kendine güvenmiyor. 1254 bizi herhalde bir süre sonra pushlar diye düşünüp buraları kalelerle doldurmuşlar. Bu da onu gösteriyor yani. İki tarafın ne kadar birbirini, az çok iki taraf da birbirini tanıyor yani. İki taraf da birbirinin gücünü biliyor. Onun için o şekilde bir dizilim var. Evet, burada TR tarafı gene kalabalıklaşmış duruyor. Ama burada sağlam birikmiş bir düşman var. Düşmanlar her koldan böyle akarak gelerek birleşiyorlar. Burada birleşmeden savaşmak çok mantıklı gözükmüyor. Bakalım. Yani zamanla savaşın ilerleyişini gene bir videoda yaparız. Bir gün sonrasını falan yaparız mesela. Hani savaş ne şekilde gidiyor. Biraz yorumlarız. Şu an için yani dediğim gibi izlemesi keyif veren bir savaş. Çok da uzatmayın videoyu. Gene ya savaş ne konuma geldi? Şu an şu konuma bakalım. Şu an konum bu şekilde. Bir dahaki videoda bu şekilde uzaktan başlar. Konumlar şöyle oldu. Hemen bir yorum yapıp savaş olursa savaşlardan devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda güzel bir KVK gidiyor. Dediğim gibi 5-3 bir KVK. Ama şu an için dediğim gibi güzel bir KVK savaşı olacak bu kısımda. Yani özellikle en azından bir iki gün, 3 gün sürecek bir savaş olabilir diye düşünüyorum. Yani 2 gün sürer en kötü. Belki 3 gün. Sonra kapılara dayandığı zaman zaten bu kapılarda kaleler var. Orada bir elli bir savaş dönüyor. Artık yavaşlar yani savaş. Bu kaleler bittiğinde şuradaki dönecek savaşlar önemli. Evet. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi video Kamil'le yapacağımız o görüşmeyle ilgili, göçle ilgili sorularınız varsa siz de yorumlar kısmına yazın. Ben hani Kamil'e birebir sorayım. Güzel aklınıza gelen hani bir göç edeceğiniz krallığa sormak istediğiniz sorular veya işte aklınıza takılan sorular varsa onları yazın. Ben Kamil'e sorayım. Kamil de sizlere cevaplasın inşallah buluştuğumuz zaman. Evet arkadaşlar, hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.